İspanyolca'da İspanya, Arjantin, işte Bolivya çalışılabilir. İspanyolcanın dışında buraya eklemediğim Portekizce var ki tavsiye ederim. Verimli bir dil olduğunu söyleyebilirim. Portekiz'e çıkabilirsiniz. İtalyanca'da İtalya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İsviçre, Malta, Monaco'ya çalışılabilir. İtalyanca'da İtalyanların e, genel olarak çok fazla pazarlık yaptığını ve e, genel olarak konuşmalarınızda fiyat odaklı olacağını baştan söyleyeyim. Dolayısıyla burada olabildiğince hizmetin kalitesini ve bu işteki tecrübenizi bahsederek sürekli fiyatı genelde ikinci plana atmanızı tavsiye ederim. Çünkü fiyatta rekabet etmek gerçekten zor olacaktır. Rumence'de Romanya tabii ki e, Moldova'yı da kullanabilirsiniz orada. Rumence'nin içerisinde yakınında olduğu için Bulgaristan'ı da ekleyebilirsiniz Rumence'de. Güzel bir dil ve e, verimli e, sonuçlar alıyoruz. Hemen yanında Bulgarca var. E, tabii ki Bulgaristan, Arnavutluk, e, Ukrayna kullanılabilir. Tavsiye ederim bu tarafta. Gurbetçiler tarafında şöyle bir kırmızıya aldım dikkat ederseniz. Neden? Şimdi teşvik alıyoruz hepimiz. Eğer gurbetçilere yani Türklere çalışırsanız aynı reklam hesabı içerisinde teşvik alamazsınız. Yabancılar için yapılan bir sistem, teşvik sistemi. Dolayısıyla eğer ikinci bir reklam hesabınız varsa burada yurt dışında Almanya ve Hollanda üzerinde Türklere de reklam çıkabilirsiniz. Bu sizin için bu tablo e, oldukça işe yarar olduğunu düşünüyorum. Genel olarak acentelerim, hastaneler ve kliniklerim genelde bu dillerle hizmet veriyorlar ve oldukça da verimli oluyor. Çok da maceraya girmenizi tavsiye etmem.